Delim Selek aşiretini oynayacak figüran arkadaşlar.
Aa, geldi geldi.
Arkadaşlar sessiz. İçeride röportaj yapılıyor.
Röportaj mı? Ne röportajı? Benim haberim yok. Ya daha dün bin tane olay oldu, bugün de bu. Bu nasıl bir yapımcı ya?
Vallahi bilemeyeceğim Tuğba Hanım.
Ne yapacağız? Oynamasam ne yapacaksınız? Ben bu dizinin başrol oyuncusuyum. Oynamasam birinci bölümü nasıl bitireceksiniz? Nasıl bitireceksiniz? Ne halt edeceksiniz?
Resim çekilelim mi?
Oğlum. Hayır. Çekil çekil Allah aşkına ya. Sinir zaten.
Tamam.
Ee, pardon, e, ben de girebilir miyim? Ben aslında bu arkadaşlar gibi figüran değilim. Bayağı oyuncuyum. Ki figüranlıkta çok saygı duyduğum, sevgi duyduğum, çok şey yaptığım bir meslek. Ama ben oyuncuyum, hizmetçiyi oynuyorum.
Karakterin adı ne?
Karakterin adı hizmetçi. Bir cümlesi var ama çok derinliği olan şanslı bir rol diye düşünüyorum.
Peki tamam girin.
Ben de giriyorum.
Sizin rolünüz ne?
Ben gerçek hayatta bunun kardeşini oynuyorum. Çok şanssız bir rol.
Anlamadım.
Ya oyuncu falan değilim ben. Ablamla beraber geldim.
O zaman kimseyi almıyorum şimdilik. Zaten içerisi yeterince karışık.
Adam ol ya, bir adam ol ya. Ya oğlum sen benim başıma bela mısın ya? Niye sen benim peşime takılıyorsun kuyruk gibi İzmir'den buraya kadar geliyorsun ki bir kere?
Beyoğlu'nda gece gezeceğiz diye.
Ay nerede Beyoğlu'nda gece gezeceğiz? Şurada işimi yapacağım üç beş kuruş, ondan sonra gece otobüsüyle dönüyoruz zaten Bora.
Teşekkürler, elinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Ahmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen hem doktoru hem köylü hem karşı aşiretin tetikçisini oynuyorsun.
Üç rol. Ama Tufan Bey tek kaşı ödeyecek değil mi?
Bu kadar ezik olma, hakkını ara Ahmet abi.
Yok Esra, zaten evden atılıyorum ya. Kiramı ödeyemiyorum ya. E dikileceğim Tufan'ın karşısına. Bak kardeşim diyeceğim, bu işler böyle olmaz.
Pardon.
Allah!
Pardon, özür dilerim.
Affedersiniz, ben, ben boş bulundum, kusura bakmayın.
Yok ben şey yaptım.
Benim hatam. Şey, <clears throat> neyse tamam.
Esra Hanım pardon, ben çok üşüyorum.
E sabah ayazı tabii.
Çok çok, vallahi ne yapacağız?
Keşke daha kalın giyinseydiniz.
Bitti kardeşim, bitti. Kendinize yeni bir oyuncu bulun.
Ah bebeğim, sabah üçte evine geldin diye mi bütün bunlar?
Çağatay, senin asılganlığına alışkınız. Alışkınız da kardeşim sen nasıl bir şeysin ya? Sen nasıl bir şeysin? Daha dün ona yirmi, bana on verdiğin ortaya çıktı diye ipler kopma noktasına gelmedi mi ha?
On buçuk vereyim oyna havacım.
Ben ödüllü oyuncuyum, ödüllü. Buraya basın çağırıyorsun, haberim yok, ismim geçmiyor. Sen ne ayaksın ya?
Ama sevgilim bu benim hikayem. Biraz da Emir'in rolü var işte. Kadın karakterler bu işin garnitürü.
Garnitürü mü? Ulan dizinin adı Fırat'ın yazgısı, ben de yazgıyı oynuyorum. Senin kafan mı güzel ha?
Yok ama sabah üçte bayağı güzeldi. Kapıyı açmadın, fırsatı kaçırdın, onu söyleyeyim.
<laughs> Hadi bakalım. Bu işte böyle tatlıya bağladık. Arkadaşlar moraller yüksek. Hadi kayıt kayıt lan.
Size kolay gelsin kardeşim, ben bu işte yokum.
Ya nasıl yoksun? Varsın, bir senaryo verin bana. Varsın bak. Bak ne yazmışım buraya. Yazgı girer. Altta müzik dört dakika boyunca kesintisiz ağlar. Varsın.
Öteki kadın oyuncular diyorlardı da inanmıyordum. Tufan, ben seninle çalışacağıma limon satarım daha iyi. Hadi eyvallah, kendinize yeni bir yazgı bulun.
Ya tamam on bir vereyim gel müşteri olalım. Bana bak Tuğba ne diyeceğim? Eğer limon işine gireceksen benim halde tanıdıklarım var. Gerçekten söylüyorum.
E, Tufan Bey bir dakikanız varsa...
Bey değil canım. Hoca, Tufan Hoca.
Ha, Tufan Hocam.
Sonra hayatım. Tuğba ne diyorsun? Merhaba.
Çekeriz, gelin, gelin, gelin. Gelin çekelim. Eyvallah.
Televizyondakinden daha tatlı.
Okey. Eyvallah, sağ ol. Eyvallah, sağ ol. Aa, Bora Alsancak.
Emir ne yapıyorsun birader?
Oha oğlum sen neredesin lise sondan beri ya?
Ben hala İzmir'deyim oğlum. Aynı hareketler takılıyoruz işte.
Takılıyor mu? Wow oğlum acayip özlemişim İzmir'i ya.
Harbi mi? Gel o zaman sana şuradan gevrek ısmarlayayım, içine sayas koydurup domatla yeriz.
Yapma oğlum şunu ya.
Çiğdem de alırız. Çıtlarız. Çiğdem İzmir'de çekirdek.
Hey, ne yapıyorsun birader? Vallahi ailecek beğenerek izliyoruz ha.
Ah oğlum ne yapalım işte geldik burada okuduk, ünlü olduk falan. Şimdi yeni projeye başlıyorum burada. Sen oyunculuk mu yapıyorsun yoksa?
Yok ablam figüran da onunla geldim ben.
Figüran değil, oyuncu. Ee, ben e, İzmir'de <clears throat> seslendirmeler yapıyorum. Ayrıca tiyatro çalışmaları. Deniz Alsancak ismimi duymamışsınızdır.
Ben de kadın niye hala patlıyor diyorum. Hatırlıyorum Denizciğim seni tabii ki de.
Aa hatırladın.
Ayıp ediyorsun.
Ay canım. <laughs> Bak hatırladı görüyorsun.
E sen çok yaşlanmamışsın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Oğlum.
Buyurun Emir Bey.
Ah hadi gelin içeri geçelim. Ee, bir şeyler içeriz. Burada iyice halkla kaynaştık.
Hadi. Emir'in arkadaşıyım.
Kardeşimin arkadaşı.
Ha Emir Bey, e, çekim programı değişecek. Tuğba Hanım diziyi bıraktı.
Aa çok sert. <clears throat> Aa ne oldu? Benim yüzümden mi?
Niye?
Aa biz onunla bir iki gece provalar sırasında görüştük de ben sonra şey yapamadım. Aa, arayamadım. Fırsat olmadı yani. O yüzden aram bozuldu acaba?
Bildiğim kadarıyla parayla ilgili.
Aa iyi, güzel, serin. O zaman ararım ben onu yine bu gece. <laughs> Şaka yapıyorum. Yazgı kim oynayacak?
Biraz panikteyiz. Herkesin ya dizisi var ya da prensip olarak Tufan Bey'le çalışmıyorlar.
Evet, tanıtımlar falan da dönmeye başladı. Ne olacak? Çekim mi ertelenecek?
Yok, erteleyemeyiz.
Erteleyemeyiz çünkü ben hafta sonu dağa gidiyorum. Snowboard'a gidiyorum.
Ayrıca kanalda kaset bekliyor.
Okey.
Sizin sahnelerle başlayacağız, o arada oyuncu bulunacak. Siz benimle makyaja gelin.
Nasıl set kardeşim? Bizim ortamlar böyle işte.
Vallahi süpermiş. Beyoğlu'nun göbeğinde merkezi idare olacak oğlum.
Oğlum ben zaten o yüzden kabul ettim projeyi. Yeri güzel. Wow. Hadi gel benim odaya geçelim. Ne aldırayım şoföre? Boza, salep, sıcak şarap, viski ne istiyorsan.
Yok birader o değil de bu Tuğba hangi Tuğba?
Ah. İnan ki ben de bilmiyorum. Talep çok, trafik yoğun. Gel. Al.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.